Merhaba arkadaşlar, Güven Hoca ben. Şimdi on birinci sınıflarda yeni konumuz olan paralel levhaları işleyeceğiz. Nedir paralel levha? İki tane iletken levhamıza bir üretici bağladığımız zaman şu şekilde işte bir tarafını artı uç, bir tarafını eksi uç yaptığımız zaman ne olacak? Artı uç olduğu için buradaki levhamız artı yüklenecek. Eksi olan tarafta eksi yüklenecek. Ve arkadaşlar burada artıdan eksiye doğru düzgün bir elektrik alan oluşacak. Olayımız zaten bu. Levhanın arasında düzgün bir elektrik alan oluşması. Biz paralel levhalar arasındaki elektrik alanı bulurken E eşittir V bölü D veya üreticinin potansiyeli içerideki elektrik alanı çarpı levhaların arasındaki uzaklık olan D'ye bağlı olacaktır. İki paralel levha arasında düzgün elektrik alan oluşacak dedik ve bu elektrik alanın değeri her noktada aynı olacaktır arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir noktayı seçtiğinizde buradaki elektrik alanlar birbirlerine eşit olurlar. Aynı zamanda bu çizgiler birbirine paralel olacak şekilde oluşurlar. Buradaki örnekte iki tane paralel levha arasındaki L ve M noktalarının elektrik alan şiddetlerinin oranını istiyor. Şimdi burada orta tarafta görmüş olduğunuz paralel levhanın bir kolunu siz iki ayrı parça gibi düşüneceksiniz. Sanki böyle ortadan bölünmüş gibi. Peki, elektrik alanı bulmak için ne yapıyorduk? V eşittir E çarpı D formülüyle. Buradan elektrik alan üreticinin sahip olduğu potansiyel ve levhalar arasındaki mesafenin oranına eşit olur. Ne demiştik? Her yerdeki elektriksel alan aynı olacağına göre L noktasındaki elektriksel alanla herhangi bir noktadaki elektriksel alan aynı olacağı için bu durumda L'yi hesaplarken sahip olduğu üreticinin potansiyeli bölü levhalarının arasındaki toplam mesafe iki D. M noktasının potansiyelini hesaplarken M'deki üreticinin potansiyeli üç V bölü toplam aradaki mesafe üç D.
Eğer ki her iki tarafı birbirine doğru oranlarsanız V'ler, D'ler, şuradaki üç ile üç gider ve sonuç olarak buradaki cevabımız iki olur. Levhalar arasındaki potansiyel farkı hesaplarken arkadaşlar, üretecimizin değeri kadar değeri sağdaki ya da soldaki levhaya verip azaltacağız. Mesela burası dört V gibi bir potansiyel olsaydı siz buraya dört V, en köşeye sıfır derdiniz ve giderek bu tarafa doğru belirli mesafelerde belirli potansiyel azalması yapardık. Mesela burada üç V, iki V, bir V ve sıfır olacak şekilde bölebilirdik. Daha düzgün bir şekilde yan tarafa yaparsam, mesela bu paralel levhamızın üreticinin sekiz volt olduğunu düşünelim. Bu durumda artı olan levhaya sekiz volt, diğer levhaya sıfır diyeceğim. Bu eş potansiyel çizgilerinden ne kadar varsa sekiz ve sıfır arasındaki farkı oraya bölüp düzgün dağıtmak istiyorum. Burada düzenli dağılımını yaparsam altı volt, dört volt, iki volt, sıfır düzenli olarak bu tarafa doğru her eşit D mesafesinde iki volt kadar azaldım ve sıfır değerini elde ettim. Bu eş potansiyel çizgisi arkadaşlar şunu ifade eder. Buranın üzerindeki herhangi istenilen noktaların sahip olacağı potansiyelin eşit olması anlamına gelir. Şurada yazdığı gibi. Biz burada bu eş potansiyel çizgilerinde arkadaşlar yükümüz üzerinde ne kadar iş yapılmış, ne kadar enerjisi varmış gibi soruları cevaplamak için kullanacağız. Peki elektriksel kuvveti incelerken ne yapacağız? Arkadaşlar burada bahsettiğimiz şey bir kuvvet. Daha önce de bunu elektriksel kuvvet konusunda görmüştük. Elektriksel kuvvet, elektrik alan ve birim yükün çarpımı halinde oluyordu. Buradaki Q ile çarpımında. Yani buradaki E dediğimiz şey herhangi bir noktadaki elektrik alandı ve biz bunu K çarpı Q çarpı istediğimiz o noktadaki birim yük bölü oraya olan mesafemizin karesi diyorduk. Peki oraya etki eden kuvveti istersek ne olacaktı? Bu da K çarpı Q çarpı Q bölü D kare. İşte buradaki F ve E'nin arasındaki tek fark olan bir Q yükünü formülde şu şekilde ifade ederiz. Q çarpı E.
Peki bu yükün sonuç olarak bir kütlesi olacaktır ve kütlesi olan bir şeye kuvvet uyguladığınız zaman tabii ki sürtünmeler önemsiz ve net kuvvet sıfırdan farklı ise ivmeli hareket yapar. Bu durumda arkadaşlar, bu durumda sizin uyguladığınız net kuvvet burada elektriksel kuvvet olur. Şimdi biz buna Q çarpı E dersek, az önce gördüğümüz E yerine kullandığımız V bölü D'yi yerleştirirsek, elektriksel kuvveti F E eşittir Q çarpı V bölü D olarak bulabiliriz. Peki ne demiştim? Net kuvvet sıfırdan farklıysa e, kütlesi olan yükümüz ivmeli hareket yapacaktır. Peki biz kuvveti buradan bulabiliyorsak ivmeyi çektiğimiz zaman ne elde edeceğiz arkadaşlar? Q çarpı V bölü D çarpı M. Evet, ne demek istedik? Bize etki eden kuvveti sorarsa buradan, ivmeyi sorarsa artık buradan hesaplayacağız. Şimdi elektriksel alan artı yönden eksi yöne olacağına göre burası artı, eksi. Siz buraya artı Q gibi bir yük koyduğunuzda artı artı iteceği için elektrik alan bu tarafta. Eksi yük koyduğunuzda bakın artı eksiyi çeker, eksi eksi iter bu tarafa doğru, yani tersi yönde bir elektriksel kuvvet oluşur. Ee, nötr olan bir cisme ise herhangi bir etki söz konusu değildir. Burada hızlanma, yavaşlama yüklü cisimler için geçerlidir. Nötr cisim burada duruyorsa durmaya, hareket ediyorsa sabit hızla hareketini etmeye devam eder. Sorumuza bakacak olursak arkadaşlar elektriksel kuvvetlerin oranı sormuş. Şimdi elektriksel kuvvetin formülünü sizin için yazıyorum. F elektriksel eşittir Q çarpı E. Şimdi paralel levhaların içerisindeki elektriksel alan her yerde aynı olduğu için değiştirmeden elektriksel alan yerine bakın E ile ilgili bir bilgi yok ama V ve mesafe ile ilgili bilgi olduğu için potansiyel bölü aradaki mesafe e, bağıntısını kullanacağım. Bu durumda L'ye etki eden kuvveti hesaplamak istersem L'deki kuvvetimiz F L olsun. Yükümüz iki Q çarpı üreticimizin potansiyeli dört V Bölü aradaki mesafe, levhalar arasındaki mesafe iki D. T'yi kontrol ediyorum. T'yi. Yükümüz artı Q yani Q çarpı buradaki potansiyelimiz üç V bölü aradaki mesafemiz üç D. Şimdi burayı birbirine böldüğüm zaman arkadaşlar sadeleştirmeleri yaparsam V, V, D, D, Q, Q, buradaki üçler ve buradaki ikiler gidince cevabımız dört olur. Ama burada bir şeyi kontrol etmem lazım arkadaşlar. Şimdi büyüklük olarak sorulmamış. Cevabımız büyüklük olarak sorulmadığı için eksi çıkma olayı da söz konusu. Çünkü kuvvet dediğimiz şey vektöreldir. Yön burada önemli olacaktır. Bakarsanız burada artı levha artı bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet var. Artı levha burada. Yine burada arkadaşlar artı levhamız bu tarafta, artı yük kuvvet yine sağa doğru. Bu yüzden ne yapıyoruz? Cevabımızın artı çıkacağından artık eminim. Bu yüzden oranımız da dört çıkar. Sürtünmesiz ortamda L ve T cisimlerinin yüklerini bize vermiş, kütlelerini vermiş arkadaşlar. İvmelerinin oranı soruyor. Şimdi ivmeyi bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Formülümüz hazır. Ee, ivmenin formülü Q çarpı V bölü D çarpı M'yi kullanacağım. Şimdi bunun nereden geldiğini arkadaşlar az önce göstermiştim ama isteyenler olursa tekrarını hemen yan tarafa veriyorum. Elektriksel kuvvetimiz Q çarpı E'ydi. Sonuç olarak arkadaşlar bir kütlesi olan yüklü taneciyiz ve ivmeli hareket yapacağız. Burada E gördüğüm yere V bölü D yazıyorum. Formülden yine M çarpı A. İvmeyi buradan çekerseniz Q çarpı V bölü D çarpı M'yi elde ederiz. Peki şimdi buradaki ivmemizi bulalım arkadaşlar. Ee, L için A L ivme L yükü bir Q. Sahip olduğu potansiyel iki V bölü levhaların arasındaki mesafe bir D, kütlesi bir M. Peki T için ivme T. Yükümüz iki Q. Şurada. Potansiyelimiz altı V.
bölü mesafemiz iki D çarpı yüküm kütlemiz dört M. Şimdi buradaki gerekli sadeleştirmeleri yaparsam arkadaşlar D M'ler gitti. Q V'ler gitti. Yukarıda sadece iki bölü bir var. Bölü on iki bölü sekiz yani üç bölü iki. Yanlış hesaplamıyorsak buranın da dört bölü üç çıkması gerekiyor. Paralel levhalar içerisinde bir cismi şekildeki gibi asarsanız burada yüklü cismin hareketini şu şekilde görürsünüz. Mesela burası artı yüklü bir cisim. Yan taraf artı, diğer tarafta eksi yüklü levhamız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sağa doğru bir elektriksel kuvvet, aşağı doğru da bir e, kütlemiz var. Şimdi buradaki buradaki ipimizin uzantısını alırsanız şurada aynı alfa açısını yaptığını görürsünüz. Burada işte tanjant alfa ifadesiyle e, elektriksel kuvvetimiz ve ağırlığımız arasında bir bağıntı elde edebiliriz. Ve bu iki bağıntıdan yola çıkarak yine istenilirse ip gerilmesini burada arkadaşlar hipotenüsle dahi ya da üçgen Lami kuramıyla da çözebiliriz, bulabiliriz. Sorumuza bakalım. Paralel levhalar arasındaki uzaklık iki metre olup yalıtkan iple tavana asılı olan e, cismin kütlesi sıfır virgül üç kilogram. E, iki kulompluk yük şekildeki gibi dengede ise üreticinin gerilimi kaç volttur? Buradaki V'yi istiyor. Şimdi bize etki eden elektriksel kuvvet sağa doğru ve ağırlığımız aşağı doğru. Hemen bunları yazarsak burası elektriksel kuvvetimiz, burası da ağırlığımız M G. Şimdi ipin uzantısını aldığınız zaman ipin uzantısını aldığım zaman buranın otuz yedi derece olduğunu görüyorum. otuz yedi derece. Burası otuz yedi derece ise yine burası elli üç derece olur. İkisini de kullanabilirsiniz. En çok zaten burada elli üçün olduğu tarafı verir. Burada farklılık gibi. Tanjant elli üç değerinin karşılığı arkadaşlar karşı bölü komşu yapacaksanız elli üç derecenin karşısında burada F E vektörünü görürsünüz. Komşuda ise ağırlığınız vardır. Şimdi burada F E yerine Q çarpı E. E'yi bilmiyoruz.
E yerine de V bölü D yazarsam Q çarpı V bölü D bölü ağırlığımız M G. Bundan sonra arkadaşlar tek yapacağım şey verilenleri yerine yazmak olacaktır. Şimdi tanjant elli üç dediğimiz şey sinüs elli üç bölü kosinüs elli üçtür. Sinüs elli üç sıfır virgül sekiz, kosinüs elli üç sıfır virgül altı olduğuna göre sadeleştirmeyi yaptığınız zaman dört bölü üç gelecektir. Şimdi kulomb olarak yük olarak bize iki olduğunu söylenmiş. V'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Aradaki mesafe D iki metre bölü ağırlığımız sıfır virgül üç kilogram demiş. Burada arkadaşlar direkt ağırlığımızı yazarsak bu da üç Newton olur. Peki sadeleştirmelerini yapıyorum. Burası dört bölü üç. Buradaki üç ile buradaki üç giderse, ikiler sadeleşirse buradaki potansiyelimizin dört volt olduğunu görürüz. Peki paralel levhalar arasında düzgün elektriksel alanla hızlanan bir yükün kinetik enerjisini nasıl hesaplarız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir yöntem kullanacağım. Burası üç V. üç V'yi düzgün, yani eş potansiyel çizgilerine düzgün olarak dağıtırsam üç V, iki V her aralıkta eşit azaltıyorum. V ve sıfır. Şimdi kinetik enerji demek ya da enerji demek sizin burada iki durum arasındaki farkı bulmanızla sahip olacağınız büyüklüktür. Örneğin buradaki K noktasından L noktasına gelen bir yükün yaptığı işi bulmak istersem son potansiyeli ve ilk potansiyeli arasındaki fark kadar iş yaptığını söyleyeceğim. Şimdi buradaki potansiyeller arasındaki fark V kadar. üç V'den iki V'yi çıkartırsam V kadar. Ve bir e, cismin üzerindeki yapılan işi bulmak istiyorsam o cisme etki eden kuvvet ile etki ettiği toplam yolu çarpmak zorundayım. Bu bana işi verecek. Şimdi buradaki kuvvetimiz elektriksel kuvvet. Buraya arkadaşlar Q çarpı E yazabilirim. Çarpı D yapılan işi verir. E yerine ise V bölü D formülünü kullanırsam V bölü D çarpı D Eşittir iş. D'ler gider. O zaman yükün yaptığı işi sorduğumuz zaman, yani onun yapılan işini sorduğumuz zaman Q çarpı V, yani buradaki potansiyeli kullanacağız. Peki dedim ki buradan buraya kadar olan farkımız bir V olduğu için K'dan L'ye kadar gelene kadar yapılan iş Q çarpı V kadar olur. Şimdi M'ye gelene kadar ki toplam potansiyel farkımız iki V olduğu için burada yapılan iş Q çarpı iki V. En sona baktığınızda ise arkadaşlar üç V'den sıfıra potansiyel farktaki değişim üç V. O zaman yapılan iş üç Q V olur. Sorumuza bakarsak L'deki kinetik enerjinin T'deki kinetik enerjiye oranını soruyor. Arkadaşlar dikkat edelim, soruda ufak bir hata var. Burasını artı eksi verilmiş. Burada artı eksi yazılıyor ama buraya artı denilmiş. Yani o zaman şurayı eksi yapalım, burayı artı yapalım, hata düzelmiş olsun. Bunlar önemli hatalar, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki farkları, potansiyelleri bulalım ki e, yapılan işi, dolayısıyla kinetik enerjiyi bulmuş olalım. sekiz V diyeceğim buraya. Şurası sekiz V. Burası sıfır. Tam ortası olduğu için dört V. Burası sıfır arkadaşlar. Burası üç V. üç parçaya bölünmüş. O zaman burası iki V, V ve sıfır olarak bölünecektir. Şimdi L noktasındayken kinetik enerjim ne kadar olacaktır? E, potansiyelindeki azalma dört V olduğu için Q çarpı dört V. Peki. M noktasında ise enerjim toplamda Q çarpı sekiz V. Şimdi bakın, normalde siz artı yüklü bir cisim olsaydınız kuvvet size bu tarafa doğru etki edecekti. Ama e, buradan geçtikten sonra arkadaşlar artı yüklü bir cisimsiniz hala. Dikkat ederseniz kuvvet size ters yönde etki etmeye başlayacak. Bu sizi yavaşlatacak. O zaman sizin buradaki potansiyeliniz sekiz Q V ise her seferinde bu potansiyeller kadar azalacaksınız. Bu durumda sekiz Q V olduğunuz M noktasından T'ye kadar ne kadar arkadaşlar iki V'lik potansiyel fark var. iki V'lik azalma olacak. O yüzden burada sizin üzerinizde yapılan iş altı Q V olacak. Şimdi neden biz buradan devam ettik? Çünkü enerji skalerdir. M noktasında sizin zaten böyle bir enerjiniz var. Sadece yavaşlama yapmışsınız. Eğer ki bu işaret artıya eksi şekilde olsaydı bu sefer iki Q V daha hızlanıp on Q V'lik enerjiye sahip olacaktınız. Ama şimdilik soruya göre devam edersem buradaki toplam enerjimiz dört Q V idi. Burada altı Q V. O zaman bunların oranını yaparsanız buradan oranınızın iki bölü üç çıktığını görürsünüz.
Peki bu soruya bakacak olursak arkadaşlar, levhadan bir cisim atılmış ve tam ortadan geçerkenki hızının ne olabileceğini soruyor. Dikkat ederseniz dört V hızıyla atılmışsınız. Bu sizin ilk durumdaki enerjiniz, son durumda hızınız azalmış. Şimdi burası artı olduğuna göre levhayı artı, karşı taraftaki levhayı da eksi yüklü olduğunu görüyorum. Bu yavaşlamanın söz konusu olabilmesi için bir kere atılan cismin eksi yüklü bir cisim olması gerekiyor. Belki bir iki üç soru da burada sorar. Peki sizin başlangıçta diyelim ki E kadar bir enerjiniz var. Ve bu E'yi yazarken kinetik enerji olarak şöyle yazıyorum. Diyorum ki bir bölü iki sahip olduğunuz kinetik enerji üzerinde kütlemiz M kadar olsun. Ne kadarlık bir hızımız var başta? dört V, dört V'nin karesi yani on altı V kare. Şimdi ne kadarlık iş yapmışım üzerinizde? Q çarpı V kadar. Ama yavaşlamışsınız yani eksi. Q çarpı V. Son durumda sizin enerjiniz iki, yani hızınız iki V'ye düştüğü için buraya bir bölü iki M, iki V'nin karesi olan dört V kare yazıyorum. Peki bu durumda Q V bu tarafa, bir bölü iki M dört V kare bu tarafa gelirse arkadaşlar eksi Q V artı Q V oldu. Burayı sadeleştirdiğimde sekiz M V kare. Burada ise iki M V kare. Karşıya geçtiğinde eksi iki olur. Ee, şu şekilde arkadaşlar burayı yazarsam sekiz M V kare. Şu anda artı iki M V kareydi. Karşıya attım. Eksi iki M V kare. Bu durumda Q çarpı V dediğimiz eşitlik altı M V kare değerine sahiptir. Şimdi bu durumda L'den geçerkenki hızını soruyor bana. Başta sahip olduğum enerjiyi tekrar yazıyorum. bir bölü iki M on altı V kareydi. Yani kısaltılmış hali artık sekiz M V kare. Bakın ne kadarlık iş yapılmış. Yolun yarısı gidildiği için burası V bölü iki olacaktır. Yani eksi Q çarpı V bölü iki, o da eşittir bir bölü iki M bilmediğimiz V X hızının karesi. Şimdi Q çarpı V gördüğüm yere altı M V kare yazıp ikiye böldüğümde cevabım üç M V kare olur. Bunu da sekizden çıkarttığım zaman beş M V karelik bir enerji kalır. O da eşittir bir bölü iki M çarpı V X'in karesi. Arkadaşlar M'ler giderse ikiyi karşıya attığınızda V X'in karesi on V kare Her iki tarafı köke alırsam V X buradan X no yani e, buradaki V X dediğim şey L noktası arkadaşlar. Yani X bilmediğim bir hız anlamında. Burada L'den geçerken ki V L yapalım. Hadi V L olsun bunlar. Şurası da V L, burası da V L. L'den geçerken ki hızım bu durumda kök on V olur. Evet, L ve T'deki kinetik enerjilerimizi soruyor arkadaşlar. Yine aynısını yapıyorum. Bakın dört V demiş. Yine potansiyel, eş potansiyel çizgileri üzerindeki potansiyellerimi buluyorum. O zaman buraya dört V. Şöyle yapalım. Burası sıfır. O zaman tam ortası olduğu için buraya iki V diyeceğim. Şimdi buraya iki V denilmiş arkadaşlar. iki V'ye şöyle maviyle yapalım bunu da. Şurası iki V, burası sıfır olsaydı nasıl olacaktı? Burası dört V bölü üç, burası iki V bölü üç ve en sonunda sıfır olacaktı. Şimdi ne kadarlık iş yapılmış diyor. L noktasına gelince şurası L noktası arkadaşlar. Potansiyel değişimim iki V kadar, yapılan iş Q çarpı iki V, bu da sahip olduğum kinetik enerji demek. Peki tam buraya geldiğim zaman diğer levhaya geçmeden önce sahip olduğum toplam potansiyel Q çarpı dört V. Hızlanmaya devam ediyorum. Artı tarafı burası verilmiş. Artı ne olacaktır? Q çarpı T noktasına kadar potansiyel değişim iki V olduğu için buradan buraya da iki Q çarpı iki V'lik enerji kazanacağım. Bakın zaten geldiğimde bende dört Q V vardı. iki Q V'yi de ben kazandım. Toplamda ne olacaktır? Q çarpı altı V. Bunları sadeleştirirseniz arkadaşlar kinetik enerjilerimizin oranı bir bölü üç çıkar. Bu soruda ise arkadaşlar sürtünmesiz yatay düzlemdeki paralel levhalar arasındaki serbest bırakılan Q yükü T noktasından geri döndüğü söyleniyor. Bu ne demek? Bakın o zaman bu cisim buradan buraya kadar geldiğinde bir enerjisi var ve e, diğer tarafa girdiği zaman ne olacaktır arkadaşlar? Enerjisi ancak buraya kadar yetmiş. Bu şekilde düşünüyorum. Buna göre diyor üreteçlerin bana oranını bulur musun? Peki bulalım. Diyelim ki Q yüklü cismimiz kinetik enerji üzerinden giderek bulacağım. Bu noktaya gelene kadar toplamda arkadaşlar Q çarpı V kadarlık bir enerji kazanmış olsun. Bu durumda E bir dediğim şeye V diyeceğim. Çünkü tam gidene kadar V potansiyelim olduğunu düşünüyorum. Peki T noktasına kadar bütün bu farkı yiyeceğime göre arkadaşlar buradan buraya gelene kadar ters yönde bana yapılan iş Q çarpı V kadar olması lazım.
Peki iki parçasına bir V potansiyeli düşüyorsa üç parçasına kaç potansiyel düşecektir? bir buçuk, yani üç V bölü iki. Oranını sormuş. bir bölü üç bölü iki size iki bölü üç sonucunu verir arkadaşlar. Paralel levhalar arasında hareket eden yüklü parçacığın hızını bulurken arkadaşlar az önce kullandığımız gibi cismin üzerinde yapılan iş Q çarpı V'de. Bu da sizin zaten kinetik enerjinize eşit oluyor. Yalnız buradaki V ile hızdaki V'yi karıştırmayın. Bu potansiyel, bu hız. Hızı her zaman küçük V ile yazacağız. Potansiyeli büyük V ile yazacağız. Arkadaşlar gerekli, e, yani ihtiyacımız olmayan sabitleri karşı tarafa atarsanız bu durumda V dediğimiz şey burada verilen formül olur. Ben bu formülü ezberlemenizi istemiyorum. E, bu bağıntıyı bilirseniz zaten yani üzerinizde yapılan işin size kinetik enerji kazandırdığı ya da kaybettirdiğini bilirseniz zaten istediğiniz şekilde formülü kendiniz üretebilirsiniz.